Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Dream League'de Skor'da spikerlik yapacağız arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar benim tabletin ekranı orijinal değil. Tabletin ekranı kırdım ben. Bu yüzden ee, arkadaşlar ekran tam işlemiyor, fazla işlemiyor, bazı yerler ortası işlemiyor. O yüzden Galatasaray'ın logosunu, formasını indiremedim. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarımı like atmayı unutmayın. Mutlaka like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Galatasaray bir sıfır, her oyun bir sıfır. Galatasaray benim arkadaşlar. Burada gol attım arkadaşlar. on bir elli, elli, on dakikada Mesut attı.
Oh, he'll be pleased with that effort. It'll do his confidence the world of good.
Muslera.
Let's see a replay of that crucial goal.
Evet arkadaşlar, Mesut Özil.
And the crowd are well behind their team now they've got that goal.
Mesut Özil ileride.
We're back underway.
Kastı.
The assistant's kept his flag down.
Dybala.
He's onside. He must score. And now Dybala.
Dybala gol.
Oh, what a finish.
Dybala'dan gol geliyor arkadaşlar.
Into the bottom corner. Decisive.
Paulo Dybala.
And here's the build-up to that great goal.
Arkadaşlar ben bu oyun profesyonel oldum ya.
The score two nil.
Profesyonel oldum arkadaşlar.
The next goal will prove to be decisive.
Arkadaşlar ben Instagram ve TikTok üzerinden takip etmeyi unutmayın.
What a well-timed tackle. Really takes the pressure off the defence.
Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Facebook'taki hesabım kapanmış arkadaşlar. Ne de bilmem yaşım uygun değilmiş de bilmem huymuş da şuymuş da.
And Dybala. Good defending.
Ve arkadaşlar karşı takım tabii çıkarttı. Suarez. Suarez kullandı.
Long throw there. And here's a chance. Oh, nice finish there.
Ve yine gol. üç sıfır arkadaşlar. Bu Galatasaray öyle bir şampiyonluk yapıyor ki.
He drilled it low and high into the bottom corner.
İsterse gerçekten bu kadar gol atsalar şampiyon olur.
Goalkeeper stood no chance.
Dünya Kupası'nı kazanırlar ama işte gol atamıyorlar.
And we're back underway here.
Karşına çok güçlü takımlar çıkıyor arkadaşlar.
It's with the defender now. Passed inside.
Arkadaşlar molada size şarkı açacağım. Dinlersiniz arkadaşlar birazcık.
It's with the striker. Well cut out. And with the defender now. He showed a bit too much to the opposition there.
Devre arasına girdiğinde birazcık müzik açacağız.
And Dybala. Striker's ball. Oh, he did really well there.
Oh, well timed.
Vurdu ileriye.
What a chance! Here's Özil. Back off the post. That one has gone out of play.
Ve dışarıda arkadaşlar topumuz. kırk beşinci dakika. Şimdi araya gireceğiz arkadaşlar.
Referee indicates a corner kick.
Korner kullanacağız. Arkadaşlar burada nasıl vurmam gerektiğini yorumlara yazın.
And that's into the box.
Burada nasıl vurmam gerektiğini normalde ama onu yazın yorumlara.
Great first half. Let's hope for more of the same.
Bir saniye arkadaşlar. Sizi bekleteceğim. Yüzümüzü açalım.
Sensiz bana dünya kapanmıyor, açtığın yaralar hesabını sorar.
Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur?
Arkadaşlar biraz müzik dinleyelim.
Seni gördüğüm zaman güller elimde kur. Seni gördüğüm zaman hayat sanki son bulur. Gözlerine bakınca dünyalar benim olur. Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Arkadaşlar biraz bekleyince böyle kasıntı. Evet arkadaşlar, bekleyin.
Arkadaşlar maalesef oyunumu burada bitirmek zorundayım. Bu oyunu artık abartmışlar arkadaşlar burada. Nedense böyle yapıyor oyun. Ve görüşürüz, bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın videolarıma. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Ulusal Egemen Çocuk yirmi üç Nisan Ulusal Egemen Çocuk Bayramı kutlu olsun.